Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. MAD Games Tycoon. Hemen başlayalım arkadaşlar. Player name. Büyük aslında önemi yok. Oyuncunun ekranı olsun bu da. Oyuncunun ekranı. Şimdi company, bunlar çok önemli değil ama yine de yapmakta fayda var. Güzel bir şey. Şimdi Microsoft var. Bu Rockstar sanırım. Sony, Sega, Microsoft, Konami, EA, Activision. Evet, en bilindikleri bunlar. Şimdi şu location, hangi ülkede olalım? Amerika. Yani Türkiye yok arkadaşlar. Bunu geçelim. Şimdi Special Genre, Adventure, Building Game, Simulation, şey olsun. Hatta şeyi de Rockstar'ın varsa onu yapıp GTA 5 mi yapsak? GTA gibi. Ya neyse, gerek yok. Of, bunlara hiç girmeyeceğim. Şimdi ben grafiklere önem veririm. Bu ekranda oyun çok kasıyor arkadaşlar. Şu grafikleri arttıracağım. Programı 2 X'ini arttıracağım. Abi onlara vereceğim. Bir de çok az ofis work'e veririm. Şöyle olsun, bu 20 olsun. Programming 20 olsun. Graphics 30 olsun. Office work'ü de arttıralım da adamlar tembellik yapmasınlar. Evet, okey diyelim. Normal olsun. Evet. Hoş geldin, hoş bulduk. İyi eğlenceler diledi bize arkadaş. Şimdi hemen şuradan ilk odamızı yapalım. Ne kadar olsun? Bayağı büyük olsun çünkü yani oyun yapma alanı, asıl alanımız yani. Bu yüzden zaten güzel paralar kazanınca buradan çıkacağım için. Burası ne işe yarıyor? Oyun motoru falan var. Şuraya hemen bir tane masa koyalım. En ucuzunu koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya koyalım. Evet, sakin. Şöyle işte şu tarafa. Öyle. Dur, geçelim. Hemen bir tane şöyle yapıp gelmiyor mu buraya da? Girmiyor buraya da. Tam 3 4 tane olsun. Zaten çok fazla çalışan alamıyoruz. Şuradan da çalışan alalım.
Ben geç bakalım şimdi sana. Şuradan da bir iş yapalım. Önce kontrat work yapıp biraz para kazanalım. Şu işi alalım hemen. Hemen sen de gel buraya. Yardım et. Sonra ben de eleman alayım biraz. Staff ne oluyor? Olanlar. Bunlar da alabileceklerimiz. Şimdi work ikisini de alacağım için hiçbir sıkıntı yok. Hiç bakıp kurcalamaya gerek yok. Niye alamadım mı? Ne almışım? Pony Has oyun çıkarıyormuş. Pony adlı firma. Ama yanlış yere geldim. Pardon. Şuradan hemen bir de şuraya girelim. Şunu da bayan alalım bir tane de. Başka seçeneğim yok. Şimdi nasıl kaldım? Aman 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 aman, evet. Bırak bırak. Of. Arkadaşlar, oyuna ilk defa girdiğim için sizlerle birlikte, o yüzden biraz kötüyüm, kusura bakmayın. İlerleyen bölümlerde düzelecek bu durumum. Şunu not göstermesem olmuyor. Zaten küçücük alan. Bir de benim büyük, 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 büyük. Şundan sonra ne olur? Normal. Fast. Fast. Tamam, yaptık. 41.000 paramız geldi. Teşekkür ederim. Bir tane daha yapalım varsa kontratlar. Tamam, bunu da yapalım hemen, sonra oyuna girişemem ki şimdi. Pek beceremezler. Sega'da bir tane oyun çıkarmış galiba. Ya da kalkmış. Şu anki grup Pets ve arcade oyunlar yapmakta iyiymiş galiba. Onu gösteriyor sanırım diye tahmin ediyorum. Şu anda bir garajdayız galiba. <laughs> Garaj araba falan bilemedim. Evet, yeni bir şey keşfettiler. Burada biliyor artık. Gen V. Büyük ihtimalle bu da GTA 5'e bir göndermedir. Şimdi şuradan bir motor alalım. Bakalım alabiliyorsak paramıza göre. Motor yok. Origin, bu da Origin'de büyük ihtimalle. Origin oyun satmıyor ama Origin'de bir firma yok. Öyle söyleyeyim, daha doğru olur. Evet, kontraktör yapamıyoruz. O zaman bir tane ilk oyunumuza girişelim. Adı ne olsun? Ubisoft'u biz. AC Box. Çok satacağına eminim. Assassin's Creed'e bir hakaret olarak almam kesinlikle, çünkü o Assassin's Creed'i çok seviyorum. Retail derken. Neyse, bunlara girmiyorum. Evet, topic ne olsun? Hatta dur.
OC2. Hadi ilk oyunumuz bilindik bir oyun ismi olsun. Logic. Flag. Black. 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 Yanlış yazdı. Dur, yanlış yazdım. Dur, çakma olsun zaten. Flash. Black Flag. Saçma sapan bir şey. Sen gel. Ya da başka bir seçeneğim yok. Major. Ha, tür. Skill game çok saçma. Puzzle da tabii ki bir olacak. En mantıklı olacak. Bu ne oluyor? Evet, next diyoruz. Select platform tabii ki sadece PC'ye çıkacak. Başka bir platform yok, açık değil daha. Şimdi en önemli kısmı Gameplay Graphics. Şöyle gameplay'e biraz ağırlık verelim. Game Story tabii ki benim için çok önemli. Hatta sırf tam değil de şu olsun. Bunun için ne demek olduğunu bilmediğim için bir adım şu tarafa. Tam orta. Tam orta olsun. Herkese hitap eden. Evet. Language. Dur, her dil yapmayacağım tabii ki. Şu olsun. Fransız olsun, bu olsun. Avrupa ülkelerininkini yapalım. Sen de gel. Tamam. Hepsini 100 yapamıyor muyum? Öyle olsun o zaman. Para değişiyor mu sen? Yok, para da değişmiyor. Ha, ama sadece iki tane şey belli yapıyorsun. Gameplay ve dur, buna o zaman da çok dengesiz olur. Şu şöyle olsun. Teknoloji şöyle olsun. Sounds'a bu kadar önem vermeye gerek yok. Sesler. Dur. Teknoloji derken neden kastettiğini çok iyi anlayamadım. Tamam, şöyle olsun o zaman. Next diyoruz. Next diyoruz. Start diyoruz. Bakalım ne kadar sürede bitecek. Tabii çok uzun sürüyor ve az eleman var. Eleman alabiliyor muyuz? Çık, hadi devam edelim. Evet, bu oyunumuzda bir satışlarını yapalım, sonra yavaş yavaş ilk videomuzun sonuna gelelim. Motor alabiliyor muyuz? Gelmiş mi şey? Gelmemiş. Tamam, hadi devam edelim. Oyun %70 yapıldı, %90'ı yapıldı. Ha, hayır, PC Speaker Sound'un %70'i yapıldı. Güzel. RPG'yi bulduk. RPG'yi oyun yapabileceğiz artık. Evet, oyun yapıldı. Fine. Şimdi bir de satıcı bulmamız lazım. Şimdi bunlar daha iyi. Bunlar zaten diğerleri kilitli. Bunun 1, bunun 1, bunun 1. 5 dolar versek daha iyi olur. Arcade'leri bu daha iyi olduğu için arcade'leri buna verelim.
Herkes sıfır gelişme gösterdi. En iyi şu hanım abla 0,1 Game Design kazandı. Tebrik ediyoruz onun plaketini almak için. Frank Dry da Graphics'ten 0,1 kazanmış. Ben de Game Design'dan kazanmışım. Evet, şimdi oyunun satışlarını izleyelim. Your first game was complete. You can live with yeah. Bir şey açtık ama ne açtığımızı bilmiyorum. Oyun yüzü hadi 120'yi geçersek süper. Aa, o devam ediyor. 20'yi geçtik, güzel. 120'de de kaldık mı? Güzel. İlk oyunumuz için harika bir sonuç. Artıyor mu? Artıyor mu? Arttı hadi. Grafikleri çok beğendiler. Sesleri çok beğendiler. Kontrolü hiç beğenmediler. Aslında ben kontrolü en çok geliştirdim ama kötü geliştirmişler. Şöyle gelişmememizin sebepleri belli. Şimdi şunun bir ayrıntılarını açalım bakalım. Bu şu anda x'lerdeyiz. Böyle olursa batarız. Tamam, şimdi satışlar başladı. 57 gittikçe düşüyor. Hadi bakalım. Hadi aslanım. Evet, kaldı. Heh, güzel. Hafta hafta. Şu anda birinci hafta bitti. Siz de tabii ki boş durmuyorsunuz. Contract work yok. Şimdi şunların bir inceleyeceğim biraz arkadaşlar. Staff ne oluyor? Follow short yani geliştirme galiba. Frank Dry kardeşim sen ismi Sap mı demek? Yok, boşver. Şimdi hiç kurcalamıyorum. Sonra ben kayıt dışında başka bir hesap oluşturup incelerim oyunu. Güzel, gittikçe artıyoruz. Paramız 101'e çıktı. Ama hala bir fanımız yok. Unlocks'lar ne var? Oyun fiyatları artıyor gittikçe. Yani oyundan gelir artıyor daha doğru. Evet, hadi bakalım. %44. Ve artık sıfıra gelsek güzel olur. Hiç kâr etme, ya da zarar olmadan. Başarılı bir şekilde. Yeni oyun arkadaşlar bir sonraki videoda atacağım. Yıldırım da büyük ihtimalle incelemesini çekecek. Ben seride ben alacağım. Birlikte olacağız. Bir sonraki oyunumuz ne olsun? Bir türleri inceleyeceğim. Tabii aslında adımız Ubisoft. Arda arda oyun yaparız. Bayağı aynı Ubisoft gibi. Sonra tüm adamlardan paraları sömürürüz. Gerçi o kadar şu anda bilindik bir şey değiliz ama. Moda şeye gelmiş. Hastane. Hastane hakkında oyun. Bakalım. Hani RPG gelmişti. Yalan. Next'te ne var? Evet, onları seçmediğimiz için göremiyoruz. Evet, eksi 39'lara kadar ilerledik. Şuradan hiçbir şey gelmediği için Develop Game oyun yapmaktan başka seçeneğimiz yok. Contract Work gelmiş, hemen bunu da yapalım. Şunun sonuçları gelene kadar. Bunlar hızlı bitiyor hemen.
Evet, yeni bir şey çıkmış galiba. Evet, yeni bir motor çıkmış 10.000. Şunun bir satımı bitsin de. Toplam 4009 tane satıldı. Şu anda bayağı bir artış gösteriyor bu hafta. Bu hafta 4120 olduk. 4120 küsür diyelim. Ve bu haftada da bayağı arttık. Evet, güzel. İlerliyoruz bayağı. Zarar etmeyelim de valla. Ne olursa olsun. Biraz set yapalım. Evet, oyun çıktı. Hop, sıfır bul ya. Eksi 200. Oo. Ama bunu yaptığımız için hiçbir şey olmamış gibi devam edebiliriz arkadaşlar. Evet. Şeyleri ödedik, maaşları ödedik. Maaşlar ödendi tabii, adamlar bir kalkıp ben oturdu. Evet arkadaşlar, ilk serimizin ilk videosunun sonuna geldik. Bu arada yeni bir şey araştırabiliyoruz galiba. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda, serimizin ikinci videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.